Tabii gelişmeleri takip edeceğiz. Orada bizim duruşumuz haklı bir duruş. Bu duruşumuzun arkasındayız. Sonuna kadar buradaki yaşanan olayları takip edip devamında gelişmelerle ilgili kamuoyuna da gerekli bilgileri vereceğiz.
Hı hı. Biliyor musunuz?
Kesinlikle bir zafiyet. Ayrıca bunun bir başka yönü de şu. Yani ciddi bir kaynak çarçur edilmiş durumda. Bir tarafta 1 milyar 400, bir tarafta 2,5 olmak üzere 4 milyar dolara yakın bir para tamamen yönetim kabiliyetsizliğinden dolayı çarçur edilmiş durumda ve kimse de bunun hesabını vermiyor. Yani normal bir demokraside bunun birinin istifa etmesi gerekir böyle bir öngörüsüzlük için. Yani S-400 alınırken Amerika'nın buna karşı olduğu bilinmiyor muydu? Biliniyor, herkesin bildiği bir şeymiş ve bu tamamen yöneticilerin hatası. Orada bir hamle olarak, işte Rusya'ya yakınlaşma hamlesi olarak yapılmış bir hamle. Kaldı ki aynı Rusya'nın bizim orada hatırlayacaksınız 34 tane askerimizin şehit olmasında sorumluluğu var. Bu anlamda gidip de oraya yaranma çabasıyla alınan bu S-400'ler maalesef ki şimdi ülkemizin elinde patladı. Paramızı geri alamıyoruz. Bu sefer gidip F-16'ları yenileyelim, işte şöyle yapalım, böyle yapalım. Değişik değişik açıklamalar var. Amerika diyor ki hiçbir şekilde biz parayla ilgili bir şey konuşmadık. Bizim yetkilimiz sanırım Erdoğan'a biz parayı konuştuk dedi. Yani böyle arada da değişik değişik çelişkiler var. Şimdi komisyonda da bunları konuştuk ama hala bir oldu bitti anlayışıyla yaptım, kapatalım bu konuyu anlayışıyla gidiyor. Yalap şap gidiyor açıkçası. Komisyonda da bu konu şimdi gündemde ama AKP yine yapacağını yaptı. Kimse söz almamasını fırsat bilerek bir anda şeye geçti, soru cevap bölümüne geçti. O sırada arkadaşlarımız dışarıda olanlar vardı. Yani 5 dakika bir ara verip tekrardan gelişmeyi sağlayabilirdi. AKP'liler bile doğru dürüst söz almadan bütçeyi apar topar kaçırmak için kapattılar şu anda. Biraz sonra soru cevap bölümünde sorduğumuz sorulara cevap verecekler. Biz bu aynısını gündeme getirdik. Kesinlikle büyük bir hatadır. Bu yapılanlar hem S-400 hamlesi ve sonrasında da F-35'ten kaynaklanan Türkiye'deki üreticilerin de çok büyük bir zararı söz konusu. Artı bizim modern bir savaş uçağına ulaşmamızla alakalı da bir sıkıntı doğacak. 20 yıldır iktidarda yerli savaş uçağı hep dilinde, hep dilinde, hep bir şeyler yapacağız diyor ama ortada bir şey yok yani. Hiç kimsenin de bir şey gördüğü yok. Hep bir vaat olacak, seneye olacak. 2000, aynı tank palette olduğu gibi 2025, 2023 sürekli tarihler veriliyor. Ama bir ortada hiçbir şey yok. Bence çok büyük bir zafiyet söz konusu. Bu konudaki sorumluların istifa etmesi lazım. Çağdaş demokrasilerde gereken budur.
Hı hı.
Az önce de söylediğim gibi yani eğer böyle bir sorun yoksa o zaman biz niye bunu yaşıyoruz? NATO S-300'ü kullanıyor da S-400'e niye izin vermiyor? Bence tamamen bilgi kirliliği bu. Konuyu kendilerine göre değiştirerek anlatıyorlar. Hep bunu yapıyor zaten AKP. Şimdi orada bu işin düzeltilmesi için bir lobi firmasına para verilerek, anlaşma yapılarak bunun düzeltilmeye çalışıldığını da biliyoruz. 1 milyon dolar civarında bir parayla. Yani tamamen bir yanlış yaptılar. Bundan dönmeye çalışıyorlar. Kesinlikle çok büyük bir zaaf var bu konuda.
Hı hı.
Yönetim zaafı bu da.
Firma.
Şimdi MKE bizim göz bebeğimiz. Hep de göz bebeğimiz olarak kalacak. Ama bu yapılan hamle anonim şirketleştirerek daha etkin rekabet edeceğiz, işte ihracat yapacağız, uçacağız, kaçacağız. Ya bu komisyonda da söyledik. Ne istiyorsanız, hangi madde istiyorsanız, tek adam rejiminin maalesef en kötü yanlarından biri her türlü şeyi kararnameyle çıkartmaları. Ne istiyorsanız, hangi yetki istiyorsanız buyurun MKE'ye verelim.
Anonim şirketin yapamadığı neyi yapıyorsa, yapabileceği neyi yapıyorsa şu an yapamadığınız onları yapmanız için yetki verelim. Bizim buradaki endişemiz bunun bölüp parçalanarak satılması, fabrika arsasının satılması, orada çeşitli işçilerin hak kaybından doğan haksızlıkların olması. Biz bu anlamda karşı çıktık. Hala da söylüyoruz, eğer MKE düzgün yönetilirse gerek biz bütün desteği vermeye hazırız Cumhuriyet Halk Partisi olarak da. Hala rekabetçi olabilir. Böyle pek çok devlet kurumu var. Aynı şekilde işletilebilir. Bunun dünyada da örnekleri var. İlla anonim şirket olmasına gerek yok. Biz bu konuda netiz ve desteğimiz tam. Yani böyle bir görev verilecek herhalde çünkü görüşmeleri ona doğru gidiyor. Afganistan, Taliban'la görüşmeleri. Yani en baştan beri bu konuda izlediği siyaset yanlış AK Parti'nin. Biz bir tek Mehmetçiğimizin bile burnunun kanamamasını istiyoruz. Bir tek şehitimizin verilmemesini istiyoruz. Atatürk'ün dış politikadaki vizyonu yurtta sulh, cihanda sulhtür. Yani bizde barış, diğer ülkelerde de barış teşvik etmektir. Yani AKP'nin çoğu zaman dış politikadaki, özellikle savunma alanındaki yönelmesini ve dış politika amacını sanki bu SİHA'ların, İHA'ların satılması gibi hissediyoruz. Yani bir tek bir pazarlama faaliyetiymiş gibi hissediyoruz. Bu da bizi çok üzüyor yani gerçekten. Yalnızca bir ürün satabilmek için sanki bu işlerin, bu kargaşanın içerisine giriyormuşuz gibi bir izlenim elde ediyoruz. Biz bir tek Mehmetçiğimizin bile burnunun kanamamasını istiyoruz. Yani bu anlamda bizim duruşumuz net, aynı şekilde de devam edeceğiz. Gelişmeleri izleyerek gerekli organlarımız açıklamaları yapacaklardır. Yani dediğim gibi yalap şap kaçırarak geçirilen bir bütçe. En önemli konu da biz yine gündeme getirdik. Tank palet fabrikası. 18 ay sonra tank palet üretilecek dendi. 36 ay geçti, hala ortada bir şey yok. Bir de bakanın sunumunda da önemli bir şey vardı. Tank palet fabrikası zaten yaptığı hizmetleri şimdi devam ettiriyor. Ama bunun için de BMC'ye bir para ödüyor diyor. Yani bu da çok ilginç bir durum. Bunu da sorduk. Şimdi birazdan herhalde cevap verir, bilmiyorum. Yani zaten yaptığımız işleri şimdi parayla yapmaya başladık. Yani bizim orada buna şey derler, çayın taşıyla çayın kuşunu vurmak gibi bir şey deyim vardır. Aynen o şekilde zaten yapılan bir şeyi şimdi yaptığımız için bir de para ödüyoruz. Zaten bizim olan bir fabrika, zaten üretim, zaten bakım yapıyordu. Yani tank üretilecek. Tank da yok ortada, 36 ay oldu. Şimdi Güney Kore'den motor alınacak, motor takılacak deniyor. Hani biz üretecektik, hepsi bizim de. O da yok. Yani gene dışa bağımlıyız. Yani bu iş neresinden tutarsanız tutun tel tel dökülen bir iş tank palet işi. Özellikle bu konuyu kamuoyunun gündeminde sürekli tutmak lazım. Çünkü yanlış yapılıyor. Büyük bir milli değerimiz peşkeş çekiliyor.